Basın mensupları, sizleri milletim, şahsım adına en kalbi duygularla selamlıyorum. 2 senenin ardından tekrar Belgrad'da sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Şahsıma ve heyetime gösterilen hüsnü kabul için değerli dostum Cumhurbaşkanı Sayın Vučić'e tekrar teşekkür ediyorum. Yüksek düzeyli İşbirliği Konseyimizin 4. toplantısı vesilesiyle ikili ilişkilerimizi kapsamlı şekilde ele aldık. Gerek birlikte gerek heyetler arası bu istişarelerimiz gerçekten geleceğe yönelik önemli gelişmelerin olabileceğinin bize sinyallerini verdi. Münasebetlerimizin ahdi zeminini güçlendirecek metinlere sizlerin huzurunda 11 anlaşmaya imzayı attık. Ayrıca Balkanlar, Orta Doğu ve Ukrayna özelinde küresel ve bölgesel meseleler hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Değerli basın mensupları, Sayın Vučić'in belirttiği gibi Sırbistan'la ilişkilerimizde adeta altın çağı yaşıyoruz. Her geçen gün gelişen ilişkilerimiz sayesinde Belgrad Büyükelçiliğimize ilave olarak 2021'de Yeni Pazar'da Başkonsolosluk, 2022'de Niş'te konsolosluk bürolarını açtık. İkili işbirliğimizin lokomotifini ekonomik ve ticari ilişkilerimiz oluşturuyor. Ticaret hacmimiz 2 yıl üst üste 2 milyar doları aştı. 5 milyar dolarlık ortak hedefimize ulaşmak maksadıyla müşterek adımlar atmaya kararlılıkla devam ediyoruz. Bu sene sonunda Sırbistan'dan ülkemize gelen turist sayısının 2022 yılındaki rekoru aşacağını şu anda tahmin ediyoruz. Üzerinde çalıştığımız kimlikle, seyahat imkanıyla birlikte karşılıklı turist sayıları önemli oranda artacaktır. Sırbistan'daki yatırımlarımız son 12 yılda 1 milyon dolardan 405 milyon dolara çıktı.
Şirketlerimiz bu kapsamda Sırbistan'da yaklaşık 9600 kişiye istihdam sağlıyor. Müteahhitlerimiz üstlendikleri 95 projeyle 1 milyar dolarlık iş hacmine ulaştı. İnşaat sektöründe 10 bini aşkın işçimiz çalışarak Sırbistan'a katkı sunmaya devam ediyor. Yatırımcılarımıza desteğini hiçbir zaman esirgemeyen, iş insanlarımızın sorunlarıyla bizzat ilgilenen değerli dostum Vučić, bu tablonun ortaya çıkmasında büyük bir paya sahiptir. Kendisine bu vesileyle bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Kıymetli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanı'yla ikili ilişkilerin yanı sıra mevcut bölgesel ve küresel gelişmeler hakkında da fikir teatisinde bulunduk. Balkanların huzur ve istikrarının öneminin altını bir kez daha çizdik. Bu minvalde Sırbistan'la Kosova arasındaki son gerilimlere sağduyuyla yaklaşılmasının önemi aşikardır. Bosna Hersek'te istikrarın korunmasında ülkelerimizin kararlılığını da teyit ettik. Bosna Hersek'in siyasi kırılganlığının bir an önce geride bırakılması noktasında Sırbistan'ın yapıcı yaklaşımının önemini de bu vesileyle vurguladım. İstişarelerimizde Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne ve egemenliğine olan desteğimizi bir kez daha ifade ettim. Kalıcı barışa dönük gayretlerimizi sürdürme kararlılığında olduğumuzu mevkidaşımla paylaştım. Gazze başta olmak üzere işgal altındaki Filistin toprakları ve Lübnan'da yaşanan dram da hiç şüphesiz gündemimizde yer aldı. İsrail yönetiminin insanlık onurunu ayaklar altına alan saldırılarına artık dur denilmesi gerekiyor. Meselenin temelinde yatan sorun Filistin topraklarının İsrail tarafından işgalinin sürmesidir. Bu itibarla 1967 sınırları esas alınarak başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız egemen ve coğrafi bütünlüğü haiz bir Filistin devletinin vücut bulması şarttır. 7 Ekim'den bu yana 9 ülke Filistin devletini tanımıştır. Hala bunu yapmayan ülkelere Filistin devletini tanıma çağrımızı burada bir kez daha hatırlatıyorum.
Uluslararası toplumun İsrail'e doğru mesajlarının verilmesi ve yaşanan katliamın sona erdirilmesi noktasında asli bir sorumluluğu bulunuyor. Bu düşüncelerle Cumhurbaşkanı Sayın Vučić başta olmak üzere tüm dostlarımıza samimi misafirperverlikleri için tekrar teşekkür ediyorum. Özellikle ikili görüşmemizde siyasi, askeri, ekonomik, ticari, turizm, bunun yanında savunma sanayine yönelik işbirliği çalışmalarımızı karşılıklı menfaat esasına dayalı olarak sürdürme kararını verdik. İstişarelerimizin ve aldığımız kararların hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Hvala predsjedniku Erdoganu. Zbog obaveza obe delegacije, nažalost, imamo vremena samo za po dva pitanja. Prvo pitanje je televizija Haber, Dundar Kešapli.
Heyetlerin yoğun programları nedeniyle sadece birer soru sorma imkanı olacaktır. Birinci soru A Haber, Dündar Keşaplı. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Sorum her iki ülke Cumhurbaşkanı olacak. İki ülke arasında son dönemde ilişkiler giderek artıyor. Balkanlardaki istikrarın katkısına yönelik Türkiye ve Sırbistan ileride hangi somut adımları atmayı planlıyor? Teşekkür ederim.
Pa suština svih naših razgovora tiče se očuvanja mira i stabilnosti. Sve ovo o čemu govorimo, povećanje trgovinske razmene, povećanje razmene u sferi usluga, ekonomski napredak, uspesi. Srbija je pre nekoliko dana dobila investicioni rejting prvi put u svojoj istoriji. Sve to je moguće samo kad imate mir i kad imate stabilnost. I mi sa našim turskim partnerima razgovaramo sve vreme o tome i ja sam zahvalan Redžepu Tajipu Erdoganu što uvek, čak i onda kada nismo bili u potpunosti saglasni po nekim pitanjima, smo mogli da razgovaramo i da razgovaramo otvoreno. I zahvalan sam Turkije i posebno predsedniku Erdoganu na tome što dobro razumeju probleme na Balkanu i što znaju da je mir i dijalog jedini način kako se ti problemi rešavaju. Predsednik Erdogan ima mnogo ideja i o mnogo čemu smo mi razgovarali kako da se trajno sačuva mir i kako da svi svoju saradnju unapređujemo i u skladu sa tim ćemo Pokušati da širimo i pokazujemo neke druge ili nešto drugačije, rekao bih, znakove i signale prema i Bosni i Hercegovini i obrnuto, i da garantujemo onima koji dolaze posle nas sigurnost, mir i posvećenost rešavanju problema, a posebno ekonomski razvoj. Turska je jedan od, ili najveći igrač na Balkanu i najmoćnija zemlja, od nje očekujemo podršku u svim tim procesima i zahvalan sam predsedniku Erdoganu što je uvek to želeo i uvek to naglašavao i što je uvek želeo da razgovara sa svima. Hvala vam najlepše.
Değerli dostumun özellikle tespitinden hareketle bizler Türkiye ve şu anda Sırbistan olarak el ele bir adım atmalıyız. Ama bu adım barışın korunmasını temine dayalı bir savunma sanayinin aramızda teşkilidir. Ve buna yönelik olarak da ikili görüşmemizde el ele verdik ve arkadaşlarımızı görevlendirdik. Şimdi bu çalışmayı arkadaşlarımız da yapacaklar ve kimse de Türkiye ve Sırbistan'ın savunma sanayine yönelik içeriğinde neler olması gerekir, bunu bizim dışımızda belirlemeye kalkmasın. Biz şu veya bu ülke değiliz. Biz Türkiye'yiz. Biz Sırbistan'ız ve arkadaşlarımız bu çalışmalarını, bu görüşmelerini yapacaklar ve adımlarımızı da birlikte atacağız. Bizde olan imkanlar var. Sırbistan'da olan imkanlar var. Bu imkanları en güzel şekilde değerlendirmek suretiyle geleceğe yürüyeceğiz. Okey?
Hvala. Izvolite, Radio Televizija Srbije, Tamara Stojisavljević, poslednje pitanje.
Sırbistan Radyo Televizyonu son soru Tamara Stojsavljević. Buyurun.
Poštovanje najpre za predsednika Erdogana. Dakle, već ste pomenuli, govorili ste o situaciji u Gazi na Bliskom istoku, pa me zanima, s obzirom na to da francusko-nemački predlog o prekidu vatre nije naišao na dobru reakciju, odnosno pozitivnu reakciju Izraela, a da se takođe najavljuje uzvratni napad na Iran od strane Izraela. Kako vi vidite tu situaciju? Može li ona da izmakne kontroli i kako bi se to odrazilo na dalju situaciju i u Turskoj i na Zapadnom Balkanu? I kada je reč o namenskoj industriji, da li se to konkretno odnosi na dronove, odnosno na prodaju vaših turskih dronova Srbiji ili neku zajedničku proizvodnju? I za predsednika Srbije, da li vam je kolega Erdogan čestitao na investicionom kreditnom rejtingu i hoće li to povećati broj turskih investicija u našoj zemlji? Hvala.
Özellikle benim değerli dostumla yaptığım görüşmede Türkiye'nin insansız hava araçlarındaki imkanları da tabii ki bu savunma sanayine yönelik atılacak adımlarda yerini alacaktır. Savunma sanayine yönelik atılacak adımlarla ilgili ifade ettiğim gibi bugün Sırbistan'ın elinde olan imkanlar var, bizim elimizde olan imkanlar var. Biz bunları iki dost ülke olarak birlikte değerlendireceğiz. Onun için Dışişleri Bakanlarımıza ve Savunma Sanayi Başkanlarımıza görevleri verdik. Onlar çalışmalarını yürütecekler ve ondan sonra peyderpey adımlarımızı da atmaya devam edeceğiz. Tabii bizim atacağımız bu adımlardan hoşlananlar olabilir ama hoşlanmayanlar da olabilir. Eğer biz siyasetçiysek, eğer siyasi liderlersek bu konularda bu kararı biz kendi arkadaşlarımızla, mesai arkadaşlarımızla beraber veririz ve yola devam ederiz. Bütün mesele ondan sonraki yolda atacağımız adımların kararını kontrol altında sürdürmektir. Bunu da yapacak güce Sayın Vučić de Erdoğan da sahiptir ve bunu biz birlikte yaparız.
Ja sam veoma zahvalan predsedniku Erdoganu na tome što je danas on odlučno saopštio svojim saradnicima u kom smeru treba da se odvijaju naši odnosi. Naravno da je turska vojna industrija značajno snažnija nego naša.
Ali bez lažne skromnosti želim da kažem da naša vojna industrija nije za potcenjivanje i nije za zanemarivanje takođe. I u tim okvirima mi imamo prostor za veliku saradnju u budućnosti. Mi smo nedavno prvi put posle dugo vremena obnovili naše izvozne dozvole za Tursku, te smo jedan značajan deo granata izvezli na tursko tržište. To je nama i posao, ali i to radimo samo kada u nekoga imamo poverenje i kada je taj konačni korisnik dozvoljen. Ja imam veliko poverenje u Redžepa Tajipa Erdoğana i njegov odnos prema miru i stabilnosti. Ja mislim da je ovo nešto u čemu i jedna i druga strana mogu samo da dobiju. Mi imamo mnogo ideja i već smo sastavili dobar deo našeg tima. Šta je to što nam je potrebno od turske strane, ali imamo ideje šta je to što smatramo da zajedničkim snagama možemo da razvijamo u budućnosti. Jer nije samo to što imate u ovom trenutku. Pre svega kakav će vaš odnos biti prema vojnoj industriji u budućnosti. Očigledno je da mi smo danas dobili, rekao bih, manje kritike upravo zbog toga što smo posle Poljske, čini mi se, zemlja sa najvećim vojnim budžetom suštinski u celoj Evropi, da to znate, u odnosu na budžet i na bruto domaći proizvod, dakle, Poljska pa Srbija u celoj Evropi. Tako da mi moramo da razvijamo, jer ja nisam zadovoljan, nikada nisam i nikada neću biti zadovoljan stanjem naše vojne industrije i stanjem naše vojske. Znam ja šta su naši ciljevi, ali znam koliko je važno da imamo snažnu odbrambenu industriju da bismo sačuvali mir. I kada 100 puta kažem nekome da nas ne interesuju ratovi, ali da moramo da imamo dovoljno snage da bismo mogli da odvratimo svakoga, ljudi kao da to ne žele da čuju, već uvek nešto drugo pomisle. Ne. Veoma sam ozbiljan kada ovo kažem i veoma odgovorno izgovaram ove reči pred predsednikom Türkiye Recepom Tayyipom Erdoğanom, jer ja ne mogu da izigram poverenje ni njegovo, niti mnogih drugih ljudi sa kojima radimo, ali ja znam da moram da čuvam Srbiju, znam da moram da brinem o Srbiji i znam da moram da brinem o njenoj budućnosti. Doći će i neki drugi ljudi, neću da naslede u vojsci ono što sam ja nasledio kao vrhovni komandant. I moram da se ponašam ozbiljno i odgovorno. Naravno da se Türkija raduje uspesima Srbije, kao što se mi radujemo njihovim uspesima. I bit ću sasvim pošten. Šta god da se dogodi, Kad mi je u pitanju slava, kad mi je u pitanju bilo koji dan, mi u Srbiji ne slavimo mnogo rođendane, čak i to. Svaki put Recep Tayyip je taj koji se seti i koji pokaže pažnju. Kada mi je neko u porodici bolestan, Recep Tayyip uzme telefon pa pozove. Retki su takvi domaćini, retki su takvi ljudi koji se tako odnose prema svojim kolegama, prema svojim prijateljima. Gotovo da ih nema. Imam možda još jednog takvog prijatelja koji takve stvari radi i da poznajem da neko tako radi i da se tako odnosi prema drugim ljudima kao što se odnosi Recep Tayyip Erdoğan. Zahvalan je na tome, zahvalan na časti koju me je ukazao i današnjom posetom. Želim da se zahvalim i svim drugim našim turskim kolegama što su, rekao bih, uz mnogo žara prihvatili zadatke koje im je predsednik Erdoğan dao. Ja verujem da će i ljudi u vladi premijera Vučevića razumeti koliko je značajan naš odnos sa Türkiye. Verujem da će uraditi sve što je moguće i sve što je važno da naši odnosi napreduju. Ja sam ja nešto preskočio. Čestitao oko svega, da, oko svega. Kao i ja njima. Ja se radujem kad oni mogu da proizvedu bicikala ne znam koliko miliona, pa čestitam Redžepu Tajipu. U svemu su Turci po tom pitanju uspešni, imaju visoke stope rasta i pogledajte samo kako je Turkija izgledala pre nego što je Recep Tayyip došao na vlast. Pogledajte šta je čovek uradio, promenio je lice zemlje. Ta zemlja danas je jedna od najmodernijih zemalja na svetu. Bukvalno je promenio lice zemlje. Ali malo ko hoće da se vraća i da konstatuje istinu. Kod nas su samo loše vesti vesti, a ne dobre vesti. Ima mnogo dobrih vesti i naša saradnja je jedna izuzetno dobra vest i za našu zemlju. Još jedanput hvala, dragi prijatelju, hvala, poštovani predsedniče. I vama želim da se osjećate kao kod svoje kuće i mi sad imamo ručak, pa imamo biznis forum, bit će još razgovora. A sledeći put se nadam da će da provede još više vremena u Srbiji. Bez dve noći nema ostanka. A Ivica mora da peva Osmanaga. Hvala. Živelo prijateljstvo naših zemalja.
Hvala predsednicima, hvala delegacijama, poštovane kolege, hvala vam. Ovim je današnje obraćanje završeno.
Bununla birlikte bugünkü tören tamamlanmıştır. Hepinize teşekkürler.
Hvala, dragi prijatelji, još jedan.
Teşekkür ediyorum.
Thank you. Thank you. Thank you.